Herkese selam canlar. Timsah gözünden PUBG Mobile serisine durmak yok. Devam ediyoruz. Evet canlar, bugün ne yapıyoruz? Karşımızda bir takipçi kardeşimiz var. İsmi Enes. Enes hoş geldin kardeşim.
Merhabalar. Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun?
Nasıl? İyi, çok şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin abi, iyi ben de. Okula gittim geldim, hemen senin yanındayım.
Ondan sonra fırsat buldukça da PUBG Mobile.
<laughs> Aynen.
Ya, aynen.
Aynen aynen.
Bir Duo Squad 2'ye 4 yapar mıyız kanka?
Yaparız abi.
Hadi bakayım, let's go diyoruz.
Hiç sıkıntı değil, yaparız tabii. İçinden geçeriz.
Hadi bakayım. O bir takım daha indi yanımıza.
Ha, tepemize adam atladı. Abi yanımıza adam atladı. Silah yok.
Aha. Tamam, iki kişi git bayıldı.
Abi bu da burada. Canı bir bu arada abi. Helalsin. Ya direkt bitirme oynuyor, görüyor musun abi?
Yapacak bir şey yok. Kural bu. Artık böyle kural.
Kit var mı abi bunun ya? Neyse.
Kit yok bende. Sargı bezi bıraktım 5 tane arkama.
Tamamdır abi, eyvallah. Abi ben silahımı buldum. Oo, lazer de buldum. Mükemmel ya.
Tamam.
Saçma.
M4 var benim olduğum yerde.
Enemies ahead!
Abi yok, ben bu el 7.62'ciyim ya.
Tamam. İki kask bulursam iyi olacak benim. Aha.
Sanki adam.
Adamlar yukarıda. Tamam.
Tamam abi. Gördüm abi. Ben bir tepeye çıkayım abi. Abi kask 2 burada var.
Dikkat et. Dikkat et. Tamam.
Yelek de var hatta.
Marked a location.
Şurada abi.
Marked a location.
Şuradan yukarıda bir yerde sıkıyordu adam. Ha, gördüm adamı. Tam gördüm. Şurada adam.
Tamamdır.
Enemies ahead!
Tamamdır abi.
Seni kesiyordu orada.
Allah.
Gel yanıma.
Abi adamın adında vardır belki kask 2.
Bakacağız bakalım. Aynen. Yarım yamalak bir şeyler varmış.
Marked a vehicle.
Dur. 3x yapayım şunu. Tamam.
Abi şu an var ya tam. Lan biri önümüzde bu arada.
Tamam. Şurada abi biri. Ah ulan var ya nasıl kaçırdım ben onu ya.
Enemies ahead.
Onu vurdular abi.
Tamam. Bir tanesi şuradakine bak. Şurada şurası.
Enemies ahead.
Bitti abi orası.
Bir tane ben şurada bayılttım. Tamam. Tabi burada adam. Şurada adam.
Enemies ahead.
Senin altından da ses geliyordu. Dikkat et, buradan bir yerden var.
Enemies ahead.
Aha sis attı abi. Neresi abi?
Tamam gördüm. Koşuyor ta.
Bayıldı abi. Flash attım abi. Biraz daha leşim gelmedi benim. Abi.
Seninkisi buraya doğru bir yere koşuyordu. Ha te burada te.
Enemies ahead.
Tamamdır abi. Ben 762 olsam. O varmış bu adamda.
Tamam, güzel adam var daha. Hala güzel adam var.
Ya okey tamamdır.
Arka var. Arka var. Tamam şöyle biraz mermi toplayalım. Gidelim. Arkaya tekrar duralım. Bak bu adamlar buraya inebilir tekrar gene ha.
Tamamdır abi. Olabilir abi. Dikkatli olmamız lazım. Çünkü indikten sonra paraşüt sesi gelmiyor. 762 var mı abi bunda? İyi varmış.
Var var var. Her şey var.
Burada bayağı güzel şeyler var. Şimdi bir dakika. Gidelim mi abi arkaya, ne yapalım?
Gidelim gidelim. Hadi gidelim. Ha, ama alan dışı olacak orası şimdi ya. Gel şöyle alana doğru bakalım.
O da doğru.
Kasıyor ha, dikkat et.
Ay, oyun kastı abi burada.
Şuraya aşağı inmiş olabilir onlar.
Kastı kastı.
Enemies ahead!
Gel. Gel şöyle yakın gel.
Alana mı oynamam? Alan uzak. Ama arabamız var ya, sıkıntı yok.
Oo, alan varmış. Alan da varmış. Bak onu hiç görmedik. Dikkat et. Şu taşlara da dikkat et.
Enemies ahead!
Acaba Missein mi dolu? Çok az çünkü oyun.
Aracı alıp gidelim gel.
Yaya mı gidelim abi, ne yapalım?
Al aracı, al al. Var, bayağı var.
Abi sen sür de ben, çünkü oyun donuyor benim araç fightlarında. Şimdi gene yarı yolda bırakırız biz. Hemen postunu full istersen abi gitmeden. Aha Toki dolu dediğim gibi abi. Toki mi artık neresi?
Dikkat et.
Evet neredeler bakalım. Toki şu an boş abi. Bakıyorum dürbünle de. Nerede ki bunlar?
Sağda oradan değil aşağıdan da şey yapabilirler. Bak darlayabilirler aşağıdan bizi.
Ahmet abi soldan açılıyor.
Watch out!
Araba sağlam mı orada?
Aha.
Dur abi, bunlar araba hareket ediyor.
Tamam.
Birazdan araç fight'ına hazırlanalım biz. Ne yapıyor bu? Dur şu an kör nokta. Bir baygın. O helalsin abi.
Tamam, bir baygın daha.
Tamam. Toki baygın. Abi orada Toki dolu. Toki. Abi bak gel gel. Benim buradan bak. Bak benim buradan bak abi. Toki dolu. Bak benim buradan bak.
Dolu mu hala?
Bak var. Merdiven orada. Merdiven orada adamlar var. Benim orada bak var.
Tamam tamam. Kaç saniye var? 40 saniye var. Tamam. Boost'unu da fulle burada.
3 3 var abi orada şey yapıyorlar.
Yok yok. İki kişiyi aldım ben. İki kişiyi aldım.
Arkadaşını kaldırdılar.
Senin baygınını da aldım. Benim baygınını da çektim.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aracı çıkarsan aracı çıkar, aracı hazırla
Toki'de 3 kişi var ya herhalde.
Enemies ahead!
sen. Gir sen, gir alana, gir gir.
Bu olan var ya.
Bakalım. Çık çık, burada durma. Çık çık, tamam tamam. Şurada kal istersen. Tamam, kal kal kal. Ha.
Lan var ya.
Adama bak ya.
Biz şu sağ Tibo'ya vurmadık mı ya?
Ha, bir kişi daha var. Dikkat et.
Abi geldi. Hadi kalkarım. Kalktım. Kiti basarım. Bana bastırırsın sen şu kitiye.
Oynamıyor oynamıyor. Tamam, basarız.
Geldim şuradan. Bomba buraya gelmedi herhalde.
Şurada da var adam, bak dikkat et.
Enemies ahead!
Aynen abi, arkamızda da oldu. <laughs> Abi alanın ortasındayız herhalde. Arada kaldık. Dur bakayım abi.
Gel gel gel, şunu almamız lazım, gel.
Diyeceğim de var. Ben de direkt rush attım abi.
Ya burada solda solda.
Bir dakika, ben bir cam basacağım abi. Abi evin içinde.
Watch out!
Tamam tamam.
Atlarken gördüm. Adam olan orada olduğunu nereden bildi ya?
Gel soldan ufaktan şöyle bir açılmamız gerekecek. İnşallah oradadır. Ağzına attım bombayı. Tamam, yakala oğlum. Bayıldı o, bayıldı. Aha hayret, nasıl bayılmadı lan?
Bayılmadı.
Tamam, direkt öldü abi. Direkt öldü.
Helalsin abi.
Görmeden vurdum ha adamı.
Diğeri nerede?
Yakın oyna abi, yakın oyna.
Diğeri nerede?
Uzaklaşma uzaklaşma.
Marked a location.
Hadi eline sağlık bakalım.
Eyvallah abi. Senin de eline sağlık abi.
Eyvallah.